Değerli izleyenler, aile içi şiddet ve kadına yönelik şiddetin maalesef sonu gelmiyor. Özellikle pandemi döneminde bu rakamlar, bu koşullar sayıyı biraz daha artırdı. İşte tam da bu noktada otuz gönüllü kahraman psikolog elini taşın altına koydu. Şiddet mağduru kadınlar başta olmak üzere yüzlerce kişiye Şiddete Karşı Yanınızdayız projesiyle destek oluyor. İşte detaylar.
Koronavirüs salgını bir buçuk yıldır Türkiye'nin gündeminde. Ancak virüs kadar hızla yayılan bir başka salgın daha var. O da şiddet.
Hamileyken de dövdü, defalarca dövdü. Hep dövüyor zaten, devamlı şiddet.
Günümüzde şiddet toplumsal bir sorun haline geldi. Bunun en yaygın olanı ise aile içi şiddet. Pandemi nedeniyle uzun süre evde kalmak hem aile bireylerini etkiledi hem de pek çok sorunu gün yüzüne çıkardı. Artan aile içi şiddete dikkat çekmek adına otuz psikolog bir araya geldi.
Özellikle bu projeye başladıktan sonra da bunu fark ettik ki aslında çoktan bizim el atmamız gereken bir alanmış.
Pandemi nedeniyle zamanımızın çoğunluğunu evde geçiriyoruz. Tabii bu süreçte hem ekonomik açıdan yaşanan sorunlar hem de sosyal açıdan sınırlanmak evdeki içsel çatışmaların büyümesine neden oldu. Tabii bu durum hem aile içi anlaşmazlığa hem de şiddetin artmasına neden oldu. İşte bu konuda farkındalık yaratmak isteyen bir online terapi sitesi kadın, erkek ya da çocuk fark etmeksizin şiddet mağduru olan her bireye ücretsiz terapi desteği sunmaya başladı.
Hiç şiddetin aslında devam ederek büyümesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de şiddete maruz kalan bireylerin bir süre sonra tamamen çaresiz hissetmeye başlayarak aslında yardım almaya, almaya cesaret edemeyecek bir pozisyona gelmiş olmaları. Biz de istiyoruz ki aslında kadına, çocuğa ulaşırken bunun üzerinden topluma ulaşmak isteriz. Şiddetin azalması, durdurulması adına böyle bir e, hareket başlatmak istedik.
Gönüllü psikologlar çevrim içi görüşmeler sağlayarak yüzlerce mağdura ulaştı. Mağdurlara ücretsiz psikolojik destek sağlandı.
Danışanlarımız bizimle platform üzerinden irtibata geçiyorlar. Orada hemen başvuru butonumuz bulunmakta. Bu şekilde bizimle iletişime geçtikleri zaman biz onlara mail veya iletişim adresleri üzerinden ulaşıyoruz ve bir görüşme sağlıyoruz.
Projeye talep beklenenden fazla. Gönüllü psikologlar şimdi belediyelerden destek bekliyor.
Burada şunu anlıyoruz. Şiddet gören her mağdura
Her kesime hitap ediyoruz. Tabii şiddet gören her kesime, her yaş grubuna hitap etmeye çalışıyoruz. Projemizin ilk on gününde iki yüz danışanımıza ulaşabildik. İlk etapta Mayıs ayının sonuna kadar devam ettirmeyi planlıyoruz. Fakat e, gerekli fon sağlanabilirse bunu uzun süreli aslında yaymayı düşünüyoruz.